Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size düz örgülerde kıvrılma olmaması için ne yapacağız onu anlatacağım. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet, ben on beş tane ilmek attım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane ilmek şişimizde var şu anda. Ters olarak örüyorum. Bismillah. Arkadan ters, önden ise düz öreceğim. Bu sırayı da düz örüyoruz. Bu sırayı düz ördükten sonra size göstermek istiyorum. Evet, bakın bir kıvrılma olayı oldu. Bu kıvrılma olayı olmaması için ne yapacağız? İlk ilmeğimi örüyorum. Diğerini örmeden sağ şişimi alıyorum. Bu alttaki sıra değil, bir sonraki sırayıdaki ilmeğimizi çekip şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Hemen ilk gelen ilmeği boş olarak alıyorum. Alttan bu alttaki ilmeği çekiyorum ve ikisini birlikte yine sol şişime takıp ikisini birlikte örüyorum. Boşalıyorum. Bu hemen bir alttaki değil, diğer ikinci sıradakini bu şekilde çekiyorum. Şişime takıp ikisini birlikte örüyorum. Boşaldım. Şişime taktım. İkisini birlikte örüyorum. Bu sağdan daha net gözüküyor. Özellikle ince iplerde, kalın iplerde de aynı şekilde o kıvrılmalar oluyor. Kıvrılma olmaması için Bu alttaki bir alt sıradan ikisini birlikte takıyorum ve birlikte örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Alttan ilmek çıkartıyorum. Boşalıyorum. Alttan ilmeğimizi çıkarttım. Anlaşılmıştır mutlaka. Ee, kenar tığlaması yaptığım halde kıvrılmalar oluyordu. Ama bu tekniği öğrendikten sonra hiç kesinlikle herhangi bir kıvrılma olayı olmuyor. Sizinle paylaşmak istedim. Boş olarak alıyorum. Alttan hemen takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Evet. Hemen göstermek istiyorum. Ben birkaç sıra öreyim ve kıvrılmadığını siz de görün istiyorum. Biye gibi oluyor. Bakın. Harika bir teknik, kurtarıcı bir teknik. Evet. Bakın, herhangi bir kıvrılma, bükülme olayı olmadı. Örecek olan, beni seyreden, yorum atıp beğenen herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.